Arkadaşlar, bugün biraz hastayım ama sizler için mükemmel bir teori videosu yapacağım. Şu an zaten açıldı kaydımız. Bazı kişiler bakın şu şu filmi bilirler bazı kişiler. Bilenler yorumlara. Bu filmde büyük bir F NAF teorisi olduğunu biliyor muydunuz? Bu filmin bir sahnesinde, ya filmin şu an şey yaptım, F NAF görseli koydum. Bu filmin bir sahnesinde bir tane pizzacıya gidiyorlar ve o pizzacıda animatronikler var. Tanıdık geldi mi? Evet. F NAF. Ve bir gönderme daha var. William Afton'un çocuk kostümü, yani çocuklar için animatronik kostümü giyip onları arka odaya çekmesini yansıtan bir karakter var. Ve bu dizide görülen bir karakterlerden birisi. Bir animatronik kılığına giriyor ama çocuk onu sonunda fark ediyor. Filmle aslında çok bir alakası yok. Çağrıştırılmaz. Ama küçük bir detay koymak istemişler. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.